Huriye! Huriye!
Buyur.
Ne yapıyordun sen içeride?
Hiç. Giyiniyordum.
Giyiniyor muydun?
He.
Ha, kadın kısmısının giyinmesi ne olacakmış ki? Ben giyindim mi daha? Allah Allah! Hem biz tapuya gidiyoruz, tapuya. Düğüne değil ha? O şeyi getir.
Ney?
O şeyi.
Ney?
Lan o şeyi!
Aa, boyun kuşağını. Hey getireyim.
Ee, ya Rabbi şükür. Allah Allah. Allah Allah. Ha. Hey. Geçir. Yavaş yavaş. Alttan geçir. Çek. Çek dedim sana şunu çek. Yavaş. Kız nerede kız kız?
He, şey öğretmen hanıma gitti. Kitap ısmarlayacağım işte onları alacaktı.
Hmm, kitap kitap kitap. Çeksene şunu be, çeksene. Bak ters takmış ya. Çıkar şunu. Ha. Bu, bu taraf. Ha. Tak tamam. Lan hiç mi kravat taktığımı görmedin be? Ne cahil kadınsın sen be? Bir de öğretmen anası olacaksın. Cahil. Ortaokul öğretmeni anası. Kasaba öğretmeni anası. Çek hadi şunu çek. Yavaş. Çeksene lan. Yakacak Allah canını alsın senin ha.
E ne kalktırıyorsun be Allah Allah.
Hiç mi kravat takıldığını görmedim?
E ne bileyim ben her zaman ben mi takardım boynuna? Hadi çek dedim çektim.
Kalk hadi kalk.
Uy.
Sana çek dedimse bak şu ucundan tutacaksın. Sonra da şu düğümlü kısmını ümüme doğru kalktıracaksın. Okuma yazma öğretirlerken bunu da öğretmediler mi sana? Ha? Öğretmen kızın da mı öğretmedi bunu ha? Ulan senin her bir yanın alfabe olsa ne olur ha? Çek şunu işte ümme doğru yavaş. Boğarsın sonra yavaş. Ha? Yavaş tamam. Düğümlendi mi?
He.
Bırak. İşte bu kadar. Gördü mü? Ha. Ee, nasıl oldum?
Ey.
Ne demek en iyi? O kadar mı? Ve iyiymiş.
Eğinin de eğisi demiyor mu ha? Eğinin de eğisi. Bak. Tam efendi kıyafeti ha? Bak. Tapuya gidince ne diyeceğini biliyorsun değil mi? Şaşırıp maşırıp da yanlış bir şeyler söyleme. Sana tarlanı sattın mı diyecekler. Sen sattım diyeceksin. Paranı aldın mı diye soracaklar. Tamamını aldım diyeceksin. Ondan sonra imza, mühür tamam. Sen sağ ben selamet. Ya on yıldır dilimde tüy bitti be şu tarlayı satalım diye. Cehennemin dibinde. Onun bunun elinde kaldı. Ortakçıya güvenilir mi hiç? İyi. O... Huriye!
Buyur.
Ey buyur. Ya ben sana akıl veriyorum, sen içeridesin. Ne yapıyorsun içeride?
Hiç. Giyiniyordum.
Giyinemez olay. Bana bak Huriye. Bugün sende bir şey var. Bugün sende bir şey var. Neyse, neyse. Şu ceketimle şapkamı ver hadi. Kız giyindi mi?
Giyindi giyindi. Kız giyindi.
İyi. Bir de onu beklemeyelim bari. Hı. Tamam. Hadi şimdi git giyin hadi. Hadi. Allah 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 Allah. Bana bak. Bekletmeyin ha.
Hazır mısınız baba?
Onu içeri anana sor. Sabahtan beri hazırlanamadı. Tarla satılıyor diyor. Nedir anlamadım ki, bir şaşkınlığı üstünde.
Anne bu ne?
Ne ne kızım?
E bu bu çarşaf.
He.
O mantoyu ne için almıştım sana ben?
Ani baban giydirir mi hiç onu kızım, bilmiyor musun?
Çıkar şunu hadi, babam giydirmeyecekti. Böyle mi duracak bu?
Aa kızım dediklerini unuttun mu sen onun? Yo yo yo.
Hadi anne çıkar, çıkar şunu.
Yo, yo, ben böyle de giderim yavrum, böyle de giderim vallahi giderim.
Olmaz öyle şey.
Emme kızım gıtır gıtır keser sonra.
Hiçbir şey yapamaz.
Aa, geçen yıl ne dediydi unuttun mu? Mantoyu kesecekti. Emme sen içine gir ondan sonra keseceğim dedi. Hem mantoyu keseceğim dedi hem seni keseceğim dedi. Ya, yapma kızım yapma yavrum.
Hadi hiçbir şey yapamaz.
Ben onu giyersem düşerim sonra ayağım ayağım dolanır kızım.
Hiçbir şey demez anacığım. Alışırsın alışırsın, geç bile kaldın. Hadi.
Vay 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 vay.
Hem babam ne güzel giymiş gördün mü?
Ee, emme o adam o baban.
E sen de kadınsın anne, artık bil bunu. Kötü bir şey yapmıyorsun ki.
Kız, Huriye!
Geliyoruz baba.
Ay, vah vah kızım vah.
Hadi çabuk ol.
Vah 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 vah.
Ha. Ne güzel oldun gördün mü? Sen de giymek istiyorsun ama. Hadi neyse gidelim gel.
Sen önden çık önden çık.
Yok bir şey demez gel.
Yürü yürü yürü. Yürü kızım yürü yürü. Yürü.
Biz hazırız baba, kapıyı kilitleyeyim mi?
Abu! Lan, lan bu ne kız?
Vallahi ben giymedim. Vallahi billahi ben giymedim. İşte kızın giydirdi.
Bu evde Güler'in mi dedi olacak, benim dediğim mi olacak? Cahal!
Baba!
Çekil lan kaçma! Kaçma dedim sana! Cevap ver! Güler'in mi dedi olacak, benim mi?
Tabii ki senin dediğin baba ama...
Kız! Kız sana bunu giyme demedim mi ha? Bunu giyme demedim mi? Bunu giyersin kıtır kıtır keserim demedim mi? Ha? Hiç utanma yok mu sende? Hiç arlanma yok mu sende? Kız, kız sen yarın öbür gün bunu boyarsın da ha? Boyalı bülbüller gibi çıkarırsın karşıma. Saçlarını da kıvırcık kıvırcık yaptırırsın, koyun gibi salarsın önüme. Ulan köye ondan sonra rezil edersin beni. Hiç utanma yok mu sizde be?
Ben o kıyafetle annemi kasabaya götürmem baba. Hem bu annemin işi. İstemiyorsan sen gelme.
Kız, kız seni de ananla birlikte kıtır kıtır keserim ha. Ükela, dikin dikin konuşma benimle. Aha şuraya yatırır, kıtır kıtır, kıtır kıtır. Keserim kız. Utanmazlar, Allah'tan korkmazlar. Çıkar çabuk şunu hadi, çıkar.
Buyur kes bakalım baba.
Ha?
İki lafının biri bir şey oldum keserim keserim. Buyur kes. Hadi kes bakalım, ne duruyorsun?
Olur mu yavrum, kalk sen kalk. Kalk ben anayım. Önce seni keseceğine beni kessin. Buyur bakalım kes hadi. Kes. Kes. Ben de bıktım keserim keserim demesinden. Bir keserim keserim der. Bir daha cahal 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 der durur.
Niye kesmiyorsun baba? Annem böyle giymekle ne olmuş yani? Günah mı böyle giymek? Tarlada kadın erkek çalışırken çarşaf mı giyiyor sanki?
Hiç eli yüzü örtülü çapa yapılır mı kızım?
Yapılmaz tabii anne.
Köylü o kadar cahal mı?
Sen de değilsin anne. Eğer babam sana cahil diyorsa seni cahil bırakanlar utansın.
Peki ben mi bıraktım?
Sen veya başkası, başkaları. Sözüm onlara benim. Cahil dediğin annem geçen yıl bir ayda okuma yazma öğrendi. Şimdi çatır çatır gazete okuyor. Hem de senden daha iyi baba.
Heh.
Pöh ya. Peki baba, sen niye böyle giyindin? Bu kravatı niye taktın?
Kravat? Ne olmuş yani, yakışmamış mı?
Yakıştığı için sordum. Anneme de yakışan bu. Doğru olan bu.
Anan başka, ben başka. Bak, aha şu evden dışarıya çıkalım, köylü ne diyecek bilir misin sen onu? Sen de cahalsın, hem de okur yazar cahal.
Baba köyün içinde bir tek çarşaf giyen komşumuzu göster bana. Hadi gel. Annemin mant bu mantoyla eli yüzü ne kadar açıksa komşularımızın da giydikleriyle eli yüzü o kadar açık.
Hem biz bir tek tapu dairesine gitmeyeceğiz.
E, anlamadım. Bankaya anan da mı gelecek?
Anne sen söylemedin mi babama?
Söylemedim kızım. Korktum. Kasabaya gelince söyleyecektim. Ya parayı alınca.
Baba o para başka bir yere yatacak. Kasabada yapılan lise binasının inşaatı için. Annem tarlanın parasını oraya yatırıyor.
Ha? Ne? Ne, ne dedin? Nereye böyle dedin sen?
Lisenin inşaatı için.
Amanın! Bir milyonu! Bir milyonu ha? Ah, ana kız bunu... Kız, kız bu da senin başının altından çıktı donuz.
Yok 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 vallahi. Ben kendim karar verdim. Ben kendim havas ettim.
Edemen. Sen bana sormadan hiçbir şey edemen. Aha. Şimdi kat'i olarak kestim. İkinizi de kat'i olarak kestim. Hemen kelime-i şehadet getirin namussuzlar. Hemen.
Hadi kes baba.
Esahtan verivereceksin mi? Kıyıp da verivereceksin mi?
He.
Baba keseceğim demiştin.
Ha. Keseceğim, keseceğim. Kız git Allah'ını seversen keseceğim keseceğim deyip de bıçağı uzatma, döverim ha şimdi seni. Okuttum da iyi halt ettim. Ükela. Başıma ükela kesildim be. Evin düzenini bozdun.
Baba iyi ki okuttun, iyi ki okuttun baba.
Ey, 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 sırnaşma hadi sırnaşma. Bana bak. O kadar parayı. Bir milyonu. Verivereceğim mi esnaftan? Ya bak Huriyem, okumak yetmedi mi sana ha? Şimdi de lise mekteplerine mi gideceğim be? Ya bir milyon Huriye, bir milyon düşün be. O kadar para. Kıyma be Huriyem.
Olsun varsın. Helali hoş olsun. Hem şimdiye kadar hiçbir işimize yaramadı o tarla. Belki parası yarar he. Hem bizim bir şeye ihtiyacımız mı var sanki? Tarla takka, ev bark, hayvan haşat. Her bir şeyimiz var bizim. Hem koskoca Kamil Efendisin sen. Her şeyimiz tamam. Bir de okumuş yazmış kızımız var. Bak sen ya, beş yıldır bitmemiş o okul. Belki, belki bir dahaki yıl bitiverir. He, bitiverir de. Bizim köyden de giden kızlar olur. Olur ya. Olur da hiç olmazsa onlara kocaları okumamış, okumamış. Cahal, cahal, cahal deyip durmaz hiç olmazsa.